Getir hadi al.
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Vahit. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar gece kampına geldik.
Gördüğünüz gibi sarı sarı. Sarı mı?
Şu şekilde fosforlu oltalarımız burada.
Vay. Burada balık var o zaman Metin abi.
Gördüğünüz gibi.
Oğlum balık karşıda, biz gidiyoruz.
Yok abi.
Kırmızı var.
Dur. İş yapar.
Ağzını acıtma ya. Balık şimdi vurdu demin ha. Demin vurdu balık. O zaman bunu salmayalım. Salmayalım, yiyelim. Tamam.
Buradan mısır atıyoruz.
Ay maşallah be.
Oltalarımız.
Gördün mü? Boncuğa geldi. Ee, bunu nasıl açacağız şimdi bir daha?
Niye atamayacağım?
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi mısır mısırları
Beyaz poşetin yanında orada bak. Kovanın içindeki beyaz poşette.
Evet arkadaşlar,
şeye takacağız, oltaya.
Ya dolduracağız,
bycalkut Parkı.
Her zaman.
göndereceğiz.
Arkadaşlar ilk balığımızı aldık.
Mısırlar dağılıyor ama.
Şu şekilde sarı sazan. Gördüğünüz gibi bıyıklı. Saat yedi civarlarında aldık. Şu şekilde göstereceğim size. Burada gördüğünüz gibi.
Beş kişi geldik.
Şunları bir takalım.
Takılma bir yerlere de. Ne arıyorsun oralarda?
Balığı gösterdim videoda.
Vay şaka.
Hareket yok abi mantarda.
Gömdü iki defa.
Bunu mu, fosforlu mu? Var mı ki acaba hocam? Boş. Ötekini de çekeceğim. Evet arkadaşlar, balık geldi ama ufacık. Şu şekilde.
Bak mısırı yediler, ben fark ettim.
Gördüğünüz gibi. Çok ufak. Bunu hemen salımını gerçekleştiriyorum.
Vlog çekiyor adam.
Salımını gerçekleştiriyoruz arkadaşlar falan.
Emir abini çek.
Evet arkadaşlar, hemen salıyoruz. Şu şekilde bakın şimdi kaç metre hızıyla gidecek. Bak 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 bak. Hemen yüze ulaşır. Bak bak bak. Görüyorsunuz.
Sır verin. Helal olsun komutanım.
Görüyorsunuz arkadaşlar. İki dakikada patladı.
Balık ruhsatlarınızı gör.
Var mı balık Metin abi?
Tuttuk ya, görmedin mi?
Hani?
Aha gel.
Ne ara saldın? Arkadaşlar bakın.
Pantolon balığı var.
Hani nerede?
Burada bak.
<laughs>
<laughs> Tövbe estağfurullah. Yapmadığım şey yaptırdı bana ya. Ulan hiç yapmayacağım şey yaptırdı ya bir tane.
İsmail abi abi.
Tövbe estağfurullah ya.
Arkadaşlar tam takım geldik.
Desene oğlum Bay Çalkut'la buradayız.
Evet arkadaşlar, Bycalkut kanalını şuraya koydum bak.
Hemen arkadaşım var.
İzleyin.
Askeri komutan geldi. FETÖ'den ihraç edilmiş.
Metin abi benim bunun şeye de bakalım.
Baylokçu Emir'le beraber.
Gece kampında kalacağız arkadaşlar.
Çekil İsmail şey Emrah şey Emrah
Kamp
Derinliği
diyorum ya.
At.
Metin abiye baktım beş metre yaptı ya.
kamp çok riskli olabilir arkadaşlar. Ayı, kurt ne varsa gelebilir.
Dikti. Kalktı. Oo benim mantara bak ne güzel geziyor. Harbi var ya, ben gideyim şunu alayım.
Metin abi şunun da bir şeyine bakalım ya.
Hemen hallederiz kardeş.
Arkadaşlar mermi time. Devam ediyoruz.
Tutulmuş herhalde Emir.
Valla şimdi takılmıştır kanka. Dur bakayım abicim bir.
Üçü birbirine dolanmış.
Oğlum bu tarafa çektirsene.
Dur dur dur. Yan gel şunu tut.
Ya Ali buradan gelsene bu tarafa Ali.
Bir dakika abi.
Ver bana lan.
Şuna basma, dikkat et.
Tamam. Bırak.
Çek geriye, al kendini. Geri git abi sen.
Tamam abi.
Geri git. Arkaya doğru.
Gittim.
Dur.
Buradan da alayım geri.
Heh. Bunu kurtardım. Dur bekle Emir.
Şu da şurada zaten.
Emir dur.
Dur ellemiyorum ben, ellemiyorum.
Emir dur.
Dibeden mi sırt attın lan?
Hmm.
Kancadan direkt kurtar kanka.
Bekle.
Kamp alanımız bu şekilde arkadaşlar.
O ne?
Kurşun.
Tut kanka.
Ver. Kancayı attır aynen.
Bekle.
Ben de.
Sen bunu al böyle.
Dur bir.
Böyle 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 böyle. Yok böyle.
Tam tersine ya. Doğru alıyordum ben ebenin.
Tut.
Yine attı. Atlat.
Bekle.
Arkadaşlar şu anda çakal var. Amına kodum nereye gitti? Şu anda gizlice gidiyorum. Bakıyor bana şu anda. Sessizce yavaşça gidiyorum. Çakal mı tilki mi belli değil. Hoş amına siktimin oğlu. Hayırdır lan? Amına sikerim. Amına kodumun. Gel lan. Amına kodumun hayvan. Bak dilini nasıl sallıyor bak. Yürü lan. Gel. Aman.